Günaydın arkadaşlar. Sabah saat on üç yirmi yedi. Herhalde öğlen oldu ya. Vaktim olmadı. Yani burası köy havasıdır. Bir de inek havası. Arkadaşlar şimdi var ya, ben çok enerjiliyim. Ve size köydeki her şeyi, her şeyi gösterebilirim. Şimdi bahçemize geldik. Ne haber çekirdek? Aha aha. Aha. Hello, hello. Bakın bakın, yaramaza bakın. Şimdi bir sürü şey toplarız gideriz. Onlardan ne ederiz? Yemek yaparız. Yemek yaparız. Ne çorbası yapalım? Arkadaşlar doğrusu ben çorba yapmayı bilmiyorum. Kusura bakmayın. Neyse, yine de size bahçemizdeki şeyleri gösterebilirim. Bunu göstermiştim. Çok büyüksün. Oh ne güzel. Burada da kabak. Kabak mı ne? Kabak herhalde ya. Bilmiyorum. Şimdi size ne göstereyim? Karpuz göstereyim. Karpuz çok güzeldir. Şimdi çıkan bir tane karpuz göstereyim. Burada çok büyük karpuzlar var. Anlatamam. Anlatamam. Selamünaleyküm karpuz. Karpuzları satacağız. Yiyeceğiz. Aha. Şurada bir tane karpuz var. Bakın. Şurada şurada. <laughs> Minicik yavru. Ya arkadaşlar bu köyde en sevmediğim şey var. Şöyle bir şey mi herhalde ya, bilmiyorum. Heh, bakın. Bu yapışıyor, çok yapışıyor. Bu yapışkan ot. Aa, her yerime yapışıyor. Neyse. Ben buraya güzel ayakkabıyla girmedim. Çok kötü ayakkabıyla girdim. Bakar mısınız ayakkabıma? Ay ayakkabım çamur oldu. Çamur oldu. Köy havası on numaradır. Arkadaşlar biz şimdi ineği gördük. İnek! İnek! Ma! Yok, bizim biz o umurunda değiliz onun. Bakın bakın.
Hmm. O beni bir kere tekmeledi. Tekmeledi. Arkadaşlar şimdi gidelim. Ben size tavukları göstereyim. Olur mu? Bir de hindi yavrusunu göstereyim. Bir de bıldırcın göstereyim. Çok güzel. Bir de sonra köpek göstereyim. Kedi göstereyim. Ne varsa göstereyim de göstereyim. Hadi gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar size mısır göstermeyi unutmuşum. Mısırın şöyle saçları çıkmaya başlamış. Saçlı kuzum benim. Hadi bize mısırı çıkart, tamam mı? Çıkartmazsan ben seni döverim ha. Ah, ah. Aa. Bize mısır çıkaracaksın değil mi? Evet. Aferin kardeş. Sevdim seni kardeş. Arkadaşlar burada salıncak var. Ben dinlenmeyi tercih ederim. Çünkü çok aşağıdan geldim. Hmm. Arkadaşlar geldik. Hindi civcivleri. Hindileri göstereceğim dedim ya. Civciv. Daha minikler. Daha küçükler. Ay şu tatlıya bakar mısınız? Oy oy oy. Ya çok da civciv değiller ya. Bir iki aylık bunlar. O kadar çok yiyorlar ki anlatamam. Neredeyse bizi bitirecekler ya. Bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi tavukları göstereyim size. Oley! Tavuklara geldik. Tavuklar altında. Çıkın tavuklar. Bak bak yiyecek verirler, verecekler diye geldiler. Çıkın. Hı? Hı? Hindi. Hindinin büyüğü. Erkek. Oy. Arkadaşlar tavşan da göstereyim mi size? <laughs> Arkadaşlar tavşana geldik. Tavşan. Ah. Orada da bir tane yatıyor. Oy oy yiyeyim ben şimdi, yiyeyim. Arkadaşlar bu kız, oradaki de erkek. Çok tatlılar. İkisi de erkek, kızını da ayıramazsınız. İkisi de çok tatlı. Arkadaşlar en son bıldırcın kaldı. Hadi gidelim. Arkadaşlar bıldırcınlar evde bakılıyor. Çok küçükler, anlatamam. Yüz tane burada olabilir mi? Ay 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 üstünüze düşmeyin şimdi.
Tatlılığına bakın. Şunların tatlılığına bakın. Ne haber kardeş? Ne haber? Ne haber? Oy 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 oy. Kaçıyorlar. Bakın oradan çıkabilir. Orasını kapatmamız lazım. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Hoşça, hoşça kalın ve güle güle. Bay bay. Öptüm sizi.